Kamerası falan yok mu?
Nereden bakacağım moruk? Siktir et amına koyayım.
Nasıl çalıyorlar ya?
Kaç almış lan onu?
Kaç para aldın?
300 lira.
Gerçi Temu'dan istemiş. Şimdi Insta 360'ını çaldık. Buff'ını çaldık motorda. Bakalım tepkisi ne olacak? Merak ediyorum.
Dur ne o zaman?
Soğuk. Şöyle.
Bizimkiler nerede?
Ne? Rüzgar mı?
Hava kanka.
Ha.
Ver bana. Çakmadı, görmedi henüz.
Anlamadım.
Şunu bir takayım da onu ne göstersin.
Ya oğlum var ya.
Oh.
Bak kamera şeyini çalmışlar. Buraya bağladım.
Şöyle değil.
Çalmışlar. Bir de buraya bağladım kuşağı çalmışlar ama.
Tamam. Tamam tamam.
Ne?
Yo yo.
Ana! Ben kuşağı hatırlıyorum.
Konuşuruz ya.
Bu izi yok etsin de koyduğun şey.
Aynen aynen. Ya amına koyayım ya var ya.
Ne oldu?
Kamera bağladığım aparat vardı ya. Çalmışlar bak.
Bana vermesen öyle olur ama. Sen ciddisin.
Ha çalmışlar, orada duruyordu. Bağlıydı.
Kanka.
Kafen kamerası falan yok mu? Bakın baktırın.
Ne? Nereden bakacağım moruk?
Kafen kamerası falan yok mu?
Siktir et amına koyayım.
Nasıl çalıyorlar ya?
Kaç almış lan onu?
Kaç para aldın?
300 lira.
Gerçi Temu'dan istemiştin.
Ha?
Araya gitmiş.
Temu'dan mı istedin?
Temu'dan aldım da.
Sen de hemen istek hata. Siktir et kanka, yenisini alırsın ya.
Ya bak sağlık olsun.
Boş ver.
Kuşak, kuşak, kuşak. Kuşağı niye alırsın ki oğlum?
Bunu niye çalarsın amına koyayım ya?
Çalmışlar kanka işte.
Türkiye oğlum burası.
Ya var ya ne rezil bir ülkedeyiz ya. Ne rezil bir ülkedeyiz amına koyayım. Hadi.